Sevgili takipçilerim, hepinize merhaba. Bugün e, nasıl kullanıyoruz köşemizin ikinci bölümüyle sizlerleyim. Bu bölümde ne anlatacağız peki? Görme engellilerin telefonunda ekran gizliliğinden bahsedeceğiz. İster e, iOS işletim sistemine sahip telefonunuz olsun, ister Android telefonunuz olsun. Bunu iki telefonda da ama farklı farklı yöntemlerle yapabilirsiniz. Ben size iPhone için olandan bahsedeceğim. Çünkü benim kullandığım telefon iPhone. Ee, yalnız şunu belirteyim, konuşma programımız yani VoiceOver kapalıyken bu özelliği kullanamazsınız. Bu çünkü VoiceOver'la gelen bir şey. Ee, bu e, nedir bu özelliğin aslında adı? Ekran perdesidir. Ekran perdemiz kapalı olduğunda şu anki gibi ekran görünür. Ancak ekran perdesini açtığımızda ekranımız görünürlük özelliğini kaybeder, yani görünmez. Peki ben bunu niye anlatıyorum? Geçenlerde e, bir otobüs yolculuğu yaparken E, amcanın birinin ben elimde telefonla uğraşırken e, uzun uzun böyle baktığını görmüş annem. Bana anlattığında ben de bunun e, ekran perdesi olayını kimsenin bilmemesinden kaynaklandığını düşündüm ve bu videoyu onun için hazırladım. Onun için bu bölümde buna değinmek istedim. Şimdi nasıl kapatıyoruz bu ekran perdesini veya nasıl açıyoruz? Şöyle üç parmağımızla üç kez dokunuyoruz ve ekran kararıyor.
Ekran perdesi açık.
Tekrar aynı işlemi tekrar ediyoruz.
Ekran perdesi kapalı.
Ekran açılıyor. Ee, bu haftalık bu kadardı. Bu hafta ekran gizliliğinden bahsettik. Ee, haftaya nasıl kullanıyoruz bölümümüzde bu telefonu nasıl kullandığımıza dair başka bir detay, detayda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ee, şunu da belirtmek istiyorum videoyu sonlandırmadan önce. Lütfen içeriklere daha fazla insanın ulaşabilmesi için hikayelerinizi de paylaşarak destek olun.